Çerkez tavuğu yapacağım arkadaşlar. Bunun için süzme lor kullanacağım. Şöyle biraz ceviz içi bir kap içerisine şimdi suda haşlamış olduğum tavuğu iyice haşladım. Didikleyeceğim, parçalara ayıracağım ince ince. Tereyağı yakacağım üzerine. Şimdi tavuğu parçalayarak başlıyorum. İyice birbirinden ayrılıncaya kadar, kemikten eti ayrılıncaya kadar haşladım. Kemiksiz yerlerini şimdi bir kap içerisine ayıklayacağım. Birazcık ceviz içi, süzme lor. Süzme lorumu da kendim yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Süzme kabım ayrıyeten sadece onun için kullandığım bir kap. Süzmemi kendim yapıyorum, kullanıyorum. Şimdi yapımına başlıyorum. Çerkez tavuğumuz için pul biber ve tereyağı, bir yemek kaşığı da sıvı yağ kenarda yakıp bekletiyorum. Tavuklarımızın suyla birlikte kemikli haşlamıştım. Onları şöyle didikledim. Bir kap içerisine aldım. Bayat ekmeklerinizi tepsinin altına serin. Şimdi onları tavuk suyuyla, haşlamış olduğum tavuk suyuyla ıslatacağım. Islattıktan sonra üzerine tavuk, üzerine ceviz, üzerine süzme yoğurt, üzerine de tereyağı, pul biber gezdirerek bitireceğim. Pişirmiş olduğum tavuk suyunu üzerlerine gezdiriyorum arkadaşlar ekmeklerin. Şöyle ıslattık ekmeklerimizi. Şöyle tereyağımız hazır. Ekmek dilimlerini tavuk suyuyla ıslattık. Şimdi üzerlerine elimizi iyice yıkadık. Üzerlerine tavuklarımızı iyice didiklemiş olduğumuz tavuklarımızı seriyoruz. Üzeri için tereyağımı bekletiyorum. Tavuklarımı seriyorum. Evet, tamamını kullandık. Şimdi ceviz serpiştiriyorum bunun üzerine. Bol cevizli güzel olur. Yoksa az da kullanabilirsiniz. Daha önceden çekmiştim ben böyle. Kalınca çekmiştim. Şimdi bunun üzerine de çok az tuz ve karabiberle loru, süzme loru karıştırıyorum. Bunun üzerine seriyorum. Şöyle iyice üzerine seriyorum. Süzme lorumu üzerine serdim. Tamamını boşalttım. Şimdi bunun da üzerine tereyağımı gezdiriyorum. Üzerinin tereyağını da gezdirdikten sonra şöyle her tarafına yaydıralım. Daha önce de yapmıştım zaten. YouTube kanalımda var. Web sitemde de var tarifi. Kolay, evinizde olan malzemelerle yapılan nefis, lezzetli, değişik yemekleriniz olsun. Çerkez tavuğumuz servise hazır. Sizler de mutlaka deneyin. Lezzetli yemekler yapabilirsiniz. YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz.